Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ayrıca kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları da tek tek sizlerle paylaşıyorum. Başvurularımızı nereden yapacağız, hangi belgelere sahip olmamız gerekiyor, bu noktalar üzerinde duruyoruz. Arkadaşlarım, 30 Aralık tarihinde bazı kamu kurum ve kuruluşlarına atamalar gerçekleştirilecek. Tercihlerimizi yapacağız. Tercihlerimizi gerçekleştirirken hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Almış olduğumuz puanları nasıl değerlendirebiliriz? Bu konular üzerinde duracağız. Önemli noktaların altını çizerek sizlere tercih sürecinde yardımcı olmaya çalışacağım. Geçmiş yıllara baktığımızda tercihlerimizi yaptıktan sonra başvurumuzun tamamlanabilmesi için 20 TL'lik gibi bir ücret yatırmamız gerekiyordu. Yapılan açıklamalara baktığımız zaman 2020 KPSS alanında ilk tercihlerimizi yapacağımız için ücret alınmayacak arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım çünkü bizler başvurularımızı gerçekleştiriyoruz. Tercih ücretini yatırmadığımız zaman işlemlerimiz tamamlanmıyordu. 2020 yılında yapılacak olan ilk tercih olduğu için ücret alınmayacak. Bilginiz olsun. Çevrenizde başvuru yapacak olan arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi tercih sürecinde sizlerle birlikte olacağız. Bilgilendirici videolarımızı sizlerle paylaşmaya, sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Bizleri Facebook ve Instagram hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.